Plast Eurasia Fuarı 10 numara.
bizim için önemli.
Avantaj. Eksiği değil fazlası olan bir fuar.
Çok yoğun bir ilgi var.
Talepler güzel, pozitif.
Birçok müşteri bize kazandırdı.
Beklentilerimizi karşıladı.
Katılımcılar çok yeterli.
Türkiye açısından gerçekten çok başarılı bir fuar.
Bu sene gerçekten iyi. Gelen ziyaretçi açısından, yoğunluk açısından beklentimizin çok üstünde. Gerçekten iyi bir performans sergiliyor.
İlk geldiğimiz günden beri bayağı faydasını gördük. Yani ihracat bağlantılarımız büyük bir kısmını biz burada fuarda yaptık. Çok verimli geçen bir fuar.
Bu fuar bölge coğrafyasında önemli bir aktör. Sadece yerel pazardan değil, birçok ülkeden ilgi duyanların hem katılımcı olarak hem ziyaretçi olarak geldiği bir fuar.
Tahminlerimizin çok ötesinde bir katılım var. Yabancı ülkelerden çok ciddi katılımlar oluyor ve biz gayet iyi bağlantılar yapıyoruz. Çok başarılı geçti bizim açımızdan.
Yurt dışından çok ciddi ziyaretçiler geliyor. Yeni müşteriler burada tanımak çok kolay. Her sene kendini geliştiriyor. Alan olarak, hizmet olarak.
Fuarın bize sağladığı kaynaklardan, iş ilişkilerinden çok memnunuz.
Bir tek bu fuara katılıyoruz ve bu fuar bize bütün sene boyunca yetiyor.
Yabancı katılım çok fazla.
Bu kadar kalabalık olacağını öngörmemiştik. Gerçekten şaşırdık.
I really like the quality of customers who are coming over here. There is a lot of demand for our products and there are a lot of people from different countries who are coming over here.
Çok yoğun bir fuar dönemi geçiyoruz. Çok da başarılı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yurt dışından özellikle çok daha fazla ziyaretçi oldu.
This year more than expectation. Its quality of the fair is very good.
This is the first time I'm here and I really enjoyed because there were too many manufacturers and traders that I wanted to see, and I'm really happy to be here.
There is a lot of companies for materials, for machines.
Very like it. We found a lot of contacts that we will use in the future.
Her sene katılıyoruz ve dört gözle bütün fuarları bekliyoruz.
Mutlaka seneye de katılacağız.
Definitely we will be coming with a bigger stall and exhibition here.